İyi misin? Nasılsın?
Aziz Mustafa Kemal Atatürk, Kıbrıs Türk halkının varoluş mücadelesinde ilham kaynağı olan liderliğinizden güç alarak bugün Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin altıncı Cumhurbaşkanı sıfatıyla huzurunuzda bulunmaktan derin bir onur ve gurur duymaktayım. Şahsınızın bıraktığı manevi mirasa Kıbrıs Türk halkının bağlılığı sarsılmaz bir inançla sürmektedir.
Kurtuluş Savaşı'na önderlik ederken sergilediğiniz duruş, kurduğunuz cumhuriyet ve bizlere miras bıraktığınız ilke ve devrimler yalnızca Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları için değil, Kıbrıs Türk halkı için de yol gösterici olmuştur. Siz yalnızca kendi halkınıza değil, çağlar ötesine uzanan düşüncelerinizle pek çok halka, özellikle de biz Kıbrıslı Türklere umut ve cesaret aşılayan bir öndersiniz. Atatürk sevgisi ve fikirlerinize bağlılık, Kıbrıs Türk halkının karakterinin ayrılmaz bir parçasıdır. Halkımız en zor dönemlerinde dahi sizden aldığı ilhamla direncini korumuş, çağdaş, özgür ve onurlu bir yaşam mücadelesini sürdürmüştür. Bugün bizler kurucusu olduğunuz Cumhuriyet'in değerlerinden beslenen bir halk olarak ülkemizi muasır medeniyetler seviyesine ulaştırma kararlılığımızı bir kez daha teyit ediyoruz. Kıbrıs Türk halkı bu bilinçle her daim çağdaş değerleri, üretimi, eğitimi, kültürü ve ahlakı ön planda tutarak ilerlemeye devam edecektir. Sizin mirasınız yalnızca bir ulusun değil, insanlığın ortak aydınlanma mirasıdır. Aziz hatıranız önünde saygı, sevgi ve sonsuz minnetle eğiliyorum. Ruhunuz şad olsun. Tufan Erhürman, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı.
Tören bitmiştir Ekselans, arz edin. Su!